Goes up on fire, boy.
Karlar netto sanki mello, mermiler benden patlat ego, sövmeklerden yaptı lego, kes odayı tam bir keko. Karım sever stiletto, altın kolyem param bingo. Senin mahallen bize meydan, bize asım olamaz bir top. Bizim ligimiz Everest, koparttım sanki Suarez. Benimle oyun olmaz evlat, senden gen dağlarda es. Siyah bir doğan SLS, benim kardeşim hep kafes. Benim kapımda hayatlar memur, seni paylaşır Pinterest. Doldur büyük desteler aksın derler baba alemde varsın. Geleceği merak edenler gitsin mezarlıklara baksın. İki maske iki motor gitsin, bunu birisi yaksın ya Allah ya da Namlu, ikisinden biri taksın.
Doğan SLS maske keleş MP5 5 3 Samsun 34 gel götün
Young Uzo tanıyorlar ismi. Manitanın bel kavisli. Chainlerimi duyun.
Udak boys, Udak boys, Udak boys.
Young Uzo tanıyorlar ismi. Kır gang. Manitanın bel kavisli. Gösterdiğin o paranın yapıyorum misli. Zaza pineapple.